Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben az önce bir tane video çektim ve kaydı gitmişti. on beş dakikadan uzun yaptığım için kaydı kendi kendine gitmiş. Arkadaşlar o yüzden o videoyu izleyemediniz. O videoda neler oldu biliyor musunuz? Bu sabahki paket açılımında arkadaşlar şu iki kişi gence çıkartmıştık. Bir de şey çıkartmıştık. Adı neydi? Bir tane stoper çıkartmıştık. İşte o stoperi ben yüz ikiye basıp sattım. Ondan sonra bir paket açtık bir tane. Oradan da doksan dokuz Matius çıktı. Sonra Stoichkov aldık sol kanat. Sonra Kaka da aldık. M O O. Bu arada ben bunun şeyini basmayı da unuttum. Derece puanı. dört tane varmış. M F de oynarım diyor. Tamam. Şu anda doksan yedi gen olduk. Bir de bir tane daha paket açtım. Oradan da seksen dokuz Casillas çıktı. Aa, bu arada Forlan geldi. Arkadaşlar son kalan paramızla da Diego Forlan aldık. O Forlan geldi şu anda. Tam dört tane derecesi basılı. Bu videoda yoksa doksan sekiz gen mi olacak? doksan sekiz gen bu videoda mı olacağız? Dur bir ilk önce derecelerini basalım. dört tane var bunun da. Uuu, santrafor, sol kanat, M F hepsinde oynuyor. Bu arada ilk önce bunlara bakalım. doksan dokuz oynuyor burada. Burada da doksan dokuz oynuyor. Hadi bakalım. doksan sekiz! doksan sekiz gen! doksan sekiz gen yaptım. doksan sekiz gen! Ne diyorsun? Abi dur, otomatik kur diyelim bakalım. En fazla kaç gen olmuş?
Takımda abi beş tane yüzlük var. Bak takımda abi dur dur dur. bir, iki takımda bir, iki, üç, dört tane e, dört tane doksan iki. Ondan sonra doksan iki, bir tane doksan dokuz, bir, iki, üç, dört, beş, beş tane yüz, bir tane de yüz bir var takımda. Ve takımda doksan sekiz, yani bu doksan dokuz geni hak eden bir takım yani benim için. Şimdi abi son kalan paramız da var. Ne alacağız biliyor musunuz? Bu yirmi milyonla da gideceğiz, bir tane meyve alacağız. Paramız yeter mi hiç bilmiyorum. Abi parayı bu videoda bitirmeyecektim ama bu videoda bitirelim bunu. Sağ kanat değil. M O O alıyoruz. M O alıyoruz. Ben bu takımın kralı olacağım diyorum. Ve alıyorum. Matius. Matius. Matius'un doksan sekiz halini alabilirim. Ama maalesef ki paramız pazarda yok, pazarda. İşte söyleyemedik az önce. Kayıt var. Kayıt'ın bu kartını ben de hiç denemedim. Pazarda yok. doksan dokuz anne alabiliyoruz bu arada. Hmm. Pazarda yok. Schweinsteiger. Hmm, sen de pazarda yoksun. Fermin Lopez diyorum ve doksan sekiz hali pazarda yok diyorum. Ben ne yapacağım biliyor musun? Benim beğenebildiğim yok şimdi. Burada beğenebildiğim doğru düz yok. doksan sekiz Veron'da hiç beğenemedim. Ben Matius'a teklif vereceğim. Hatta Gerrard'a da teklif vereyim. Gerrard'a zaten teklif vereyim. Gerrard o da pazarda yok ya. Kimse pazarda yok. Matius'a ben teklif vereceğim. Bekleyeceğiz abi. yirmi milyon altı yüz bin bastım. En pahalı bende.
Bugün maç da yapacağız bu kadroyla ama bu videoda değil. Bir sonraki videomuzda maç yapacağız. Arkadaşlar benim bir tane taktiğim var. O taktiği yapınca gelmesi lazım. Bakalım gelecek mi? Arkadaşlar o taktiği yaptım. Oyuna, oyundan çık gir yapacaksınız arkadaşlar. Eğer böyle birisini almışsanız o, o size gelmesi lazım. Gelmemişse almayın arkadaşlar. Onu böyle bir bekle, bir hafta boyunca beklesiniz anca gelir çünkü. Aa gelmiş bak. Matius mesela gelmiş. Ama bir hafta bekle, eğer gelmemişse bir hafta boyunca bekletirsiniz anca gelir arkadaşlar. Hatta bir hafta bile değil. Daha çok da olabilir. Bak benim Matius'um geldi abi. yüz milyon şeyim kaldı. Ben bu Matius'u koyarım takıma. seksen dokuz Casillas'yı satalım. Satışa çıkartalım. Güzel bir tık kartı var. dokuz yüz iki bin, bin. Ne satalım, beni bekletecek ama hiç umurumda değil. Gel çünkü doğru düzgün paraya satmayacağım. Arkadaşlar o oyun sizi dört, dört gün bekle, beklediğinizi sanıyor çık gir yaptığınızda. Öyle bir bug'ı var oyunun. Ya yanlışlıkla şeye bastım ya. Bu arada Steven Gerrard ödülü vardı ya. Ben onu al almadım gibi. doksan dokuz gen oldum. doksan dokuz gen oldum. Oha. doksan üç genden doksan altı, doksan dokuz gen oldum. Casillas da satılmış. Bugün inanılmaz bir gün. Ne yapacaktım? Kafam almıyor. Ne yapacaktık? Hayır, Steven Gerrard'ı alacaktık. Hemen şöyle gidelim alalım Steven Gerrard'ımızı. Abi coştuk coştuk bugün coştuk. Bugün bizim günümüzmüş meğerse. Bugün benim sınavım da var arkadaşlar. Bu sınavı da kazanacağım gibime geliyor yani. Bunları yaptım ya.
Bu arada bir tane beceri puan, beceri oyunu yapsak bize şey ödülü veriyor. doksan dörtlük bir tane oyuncu ödülü verecek. Hemen yaparım ben. Video dokuz dakika olmuş. on beş dakika olmasın video bizim için öyle iyi olur sanki. Hemen yapalım. Ya bu bunu hiç sevmiyorum ya ben bu antrenmanı. Ama kolay biraz. Biraz kolay. Eğer kontrolü kaybederseniz kolay değil, en dünyanın en zor antrenmanı olur. Kazandık. O bizden altı bin puan istemiş. Biz on dört bin puan topladık. Oha. Hemen doksan dört iken oyuncu ödülümüzü alalım. Lütfen M O yansın. Lütfen M O yan ya. doksan dörtlük bir tane M O ya. Muhteşem olur. Hadi bakalım. Walkout'a gitti. İkon değil ya. Bu, bu kim ya? Ama sağ beke ihtiyacım var benim. Sağ beke ihtiyacım var. doksan dört iyi iyi. Steven Gerrard'ı da alalım. İnşallah yüz gen oluruz bunlarla. <laughs> Olmayacağız biliyorum ama öylesine söylüyorum. Yani çok iyi biliyorum yüz gen olmayacağımızı bu videoda. Bu hesabı ben uçurdum yani, çok iyi. İnşallah yüz kaç genleri göreceğiz. Casillas'ımız satılmış galiba. Onları da alalım. Casillas satılmamış gibi. Şu gümüş oyuncu, ay yani satalım işte, birkaç tane oyuncu geldi ya, üç tane falan oyuncu geldi buradan. Onları satalım dedim. Bu oyuncu bana üçüncü defa geldi lan, yuh. Bak şu oyuncu üçüncü defa geldi.
Casillas hala satılmamış. Tam tahmin ettiğim gibi. Normal fiyatına satalım. Satılsın bari. O zaman ya Allah bismillah diyoruz. Ve ne yapıyoruz biliyor musunuz? Takıma koyuyoruz. İlk önce sağ beki koyalım. Halen doksan dokuz geliyor. Hiç olmadı. Şimdi Gerrard'ı koyuyorum. Gerrard butona bağlı. Olmadık. Yani bu videoda olmayacağımızı biliyordum. Takım arkadaşlar şu anda takımda bir doksan iki, bir doksan üç, bir doksan dört, bir doksan sekiz, bir doksan dokuz, beş tane yüz, bir tane de yüz bir var. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Bugün doksan dokuz gene kadar çıktık. Bay bay. Görüşürüz.